İnsanın din kardeşine yardım etmesindeyiz ki Ebu Zer el-Gıfari radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Sahabiler Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme amellerin hangisi daha hayırlıdır diye sordular. O da Allah'a iman etmek ve Allah yolunda cihad etmektir buyurdu. Tekrar hangi köleyi azat etmek daha faziletlidir diye sordular. O da bedeli en yüksek ve sahiplerine göre en kıymetli olanı buyurdu. Soru soran sahabi ya bunlardan birini yapamazsam dedi. Allah'ın Resulü de malını kaybedene yardım edersin veya işini beceremeyenin işini görürsün buyurdu. Aynı sahabi ya bunu da yapamazsam, yani sahabe efendilerimiz de yani çok mübarekler bak. Sordukça soruyor, onlar sormasa biz nereden bileceğiz? Allah onlardan razı olsun, şefaatlerine mazhar eylesin. Ya bunu da yapamazsam deyince Fahri Alem Efendimiz insanlara zarar vermezsin, zira bu da kendi kendine iyilik etmen demektir buyurdu.